Bu hafta sonu halı saha maçına gidelim mi?
Gidelim. Kadro ayarlayın.
Güzel olur.
Sen kendi kadronu kur, ben de kendi kadromu.
Olur. Ben bizim arkadaşa haber veririm.
Tamam.
Bu hafta sonu saat kaçta olsun?
Sen bilmiyorum.
Bence akşam gibi olsun, daha güzel olur.
Tam akşam yedi uygunsa bizimkilere haber veririm, Burak'a, Deniz'e filan.
Tamam.
Ama Burak'ın geleceğine emin değilim.
Tamam olur.
Siz de yanınızda yedek bir arkadaş getirin.
Ben tam emin değilim. Babam belki izin veremeyebilir.
Ben babanla konuşurum, sıkıntı etme sen. Siz de gene de yedekte arkadaşınızı getirin, değişirsiniz.
Ben belki maça gelmem ya.
Niye? Ne oldu ki?
Bir yere giderim.
Canımı sıkma. O maça geleceksin.
Ne canını sıkacağım oğlum? Zorla mı götüreceksin? Gelmek istemiyorum.
Gelmezsen gelme oğlum.
Hele bir akşam olsun sonra karar veririz.
Bakarız ya.
Niye arkadaşlarının yanına gitmiyorsun? Biraz utanıyorum. Ama bir içimdeki ses diyor git, bir diğeri de diyor gitme. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. O içindeki ses senin gururun. Eğer o sesi dinlersen hiçbir iş yapamazsın. O seni her zaman engeller. Doğru söylüyorsun ama yapamıyorum işte.
Burak ne yapıyorsun?
Eve gidiyordum, biraz işim var.
Ee, bizimkiler maça alıyor, gelecek misin?
Ya biraz işim var, gelemem.
Ya Burak lütfen gel ya. Lütfen kardeşim ya. Ya sensiz maçın tadı mı olur ya? Yürü gidelim. Vallahi gidelim yürü ya.
İçindeki gurur anca seni eve götürür. Haydi sen eve git.
Kardeşim ne var orada? Niye durdun ki de? Burak bana cevap ver.
Ya ben bırak ya, ben eve gideceğim.
Kardeşim maça gidiyoruz ya.
Ya bak ben.
Maçı da iptal ettiniz.
İptal etmedik. Diğerleri gelsin, duruma göre bakacağız.
Tamam.
Abi gelsinler.
Maç, maç ne durumda?
Hadi gelsinler. Aa, geldiler zaten buraya.
Ne yapıyorsunuz ya böyle?
Ne yapalım? Konuşuyorduk.
Ha, maç ne durumda?
Maç.
Vallahi ben maça gelemiyorum.
Neyse ben de gelmiyorum.
Maçı iptal ettik de başka zaman beraber gideriz.
Maça çağırdınız. Maça kimse gelmiyor. Ben niye geldim ki?
Ben nereden bileyim? Bu dedi ben gelmem, işim çıktı.
Ben vazgeçtim.
Bu diyor ben de gelmem. Ben onlara ilk başta sordum. Saat kaçta dedim. Akşama doğru dedi, yedi dedim ha. Erkene de aldım. Sahayı falan ayarladık, diyor ben gelmem. Beş kişiyle maç mı yapacağız?
Bayak gelirken Burak'ı gördüm. Tam getireceğim. Bir baktım durdu durdu sanki bir şey olmuş gibi çekiliyor mu ne diyor? Geri döndü geri gitti.
Gelmeyecek mi?
Yok gelmeyecekmiş. Koşa koşa gitti, yetişemedim ki ne kendisine.
Bu aralar biz de tanıyamıyoruz.
Ha, sürekli önümüzden geçiyor ama.
Ya çok şey yani şöyle sanki cin çarpmış gibi bir şey oldu. Aranızda bir şey bilen var mı?
Hayır.
Geçen günlerde ben gördüm. Selam verdim, hiç selama da bakmadı. Gel buraya dedim, kaçarak uzaklaştı. Bizden mi çekiniyor anlamadım gitti.
Çocuğun bir derdi var herhalde.
Ya sağlık olsun ya. Zaten akşam oldu. Herkes yemeğini yesin. Akşamleyin gene parkta buluşuruz.
Tamam biz gidelim İbo. Ahmet gidelim.
Tamam.
Yürü.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama para yok mu ya? Birinizde çekirdek alalım.
Oğlum hep ben alıyorum. Bir sefer de bu alsın. Geçen hafta ben aldım. Ondan önceki gün de ben aldım.
La az önce çikolatayı ben almadım mı?
Beni ilgilendirmez.
O çikolataydı yani.
Siz alacaksınız.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. O içindeki gururu yenmen lazım. Onlar senin arkadaşın. Gidip onlarla konuşman lazım. Sen böyle yaparak hiçbir ortama giremezsin. Olmuyor işte, yapamıyorum. İçimdeki gururu nasıl yeneceğimi bilmiyorum işte. Başarmalısın. İleride hiçbir zaman arkadaşın olmaz. Ben bile şu an seni bırakıyorum. Kendine iyi bak.
Burak ne yapıyorsun?
Eve gidiyorum.
Daha yeni ne yapıyordun? Kendi kendine mi konuşuyorsun Burak? Hı? Onlar senin arkadaşın, mahalle arkadaşın. İyi gününde de, kötü gününde de yanında olacak kişiler onlar. Niye böyle yapıyorsun Burak? Gururunu mu yenemiyorsun? Yürü gidiyoruz Burak yanlarına. Yürü. Yürü Burak.
İşte B V M'nin serisi en güzeli o. B yedi yok mu? Burak gel.
Aynen.
Bakın size kimi getirdim.
Oo Burak Bey nerelerdesin özlemişiz ya, gel kay kay. Gel sen buraya.
Otur kardeşim otur.
Hoş gelmişsin.
Ne yapıyorsun Burak?
Hoş hoş.
Siz niye Burak'ı aranıza çağırmıyorsunuz?
Ben her gün çağırıyorum, herkes de görüyor. Kendisi kaçıyor, bizden uzaklaşıyor.
Bundan sonra gelecek değil mi Burak?
Yani biz de isteriz yanımıza gelsin.
Aynen.
Hadi kim çikolata alacaktı?
Ne çikolatası oğlum? Çikolata çikolata.
Vallahi Allah.